Ama yürüyoruz ileriye ve diyoruz artık bundan böyle. Hüzün yok bu resimde, ne bir kavga ne bir öfke, hepsi bir bir eksildi. Aldım, kabul ettim, çok büyük yemin ettim. Benim haylaz bu kalbim kenarda bir yerde durmayacak öyle.
Zeynep Bastık'ın konser maratonu devam ediyor. Ünlü sanatçı, Tekirdağ'da bu yıl 59'uncusu düzenlenen Uluslararası Kiraz Festivali kapsamında konser verdi.
Yavaş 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 öğrenmiyor ki aşk. Sensiz kendimden geçtim kaldım uzaklara.
Her konseri enerjisi ve sahne performansıyla dolu dolu geçen Zeynep Bastık Tekirdağ'da da kendisini dinlemeye gelenleri coşturdu.
Ara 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 doldu kalbim kara başa sara sara. Ara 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 sanki bir boğulmadan.
Zeynep Bastık, konserde çalan 9/8'lik eğlenceli müziklerle birlikte bol bol dans etti.
Bizi çok sevdi, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarim.
Konser sonrasında “Oynamaktan 1 kilo vermişim” diyen ünlü sanatçı, “Bizi izlemeye doyamıyorum” diyerek de kendisini izlemeye gelenlere seslendi. Ünlü sanatçı bir sonraki gün ise rotasını Antalya'ya çevirdi.
Ara ara doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki bir çıkar bulmadan.
Gençlik Festivali'nde binlerce Antalyalı ile buluşan Zeynep Bastık, en sevilen şarkılarını kendisini izlemeye gelen binlerce kişiyle birlikte seslendirdi.
Sensiz kendimden geçtim kaldım uzaklara. Aşk gidip dönmemek mi, böyle özlemek mi, yok umutlu bir son. Vurup ölmemek mi, oh, var mı başka bir yol? Bilmez ki şu hasretin sesi sus dedikçe uçuyorum kayıp gelir tut elimden ya da düş benimle. Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara. Ara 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 sanki bir bulmadan.